Selamünaleyküm Burhan amcam, kolay gelsin.
Aleykümselam. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Değerli dostlar, bugün camimizin duvarını boyuyoruz. Dış cephe duvarını. Sevgili Ahmet abim, Ahmet abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bereketli olsun inşallah. Allah hayrınızı kabul etsin.
Sağ olasın.
Evet. Sevgili Burhan amcam kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Valla nasıl güzel bir hayra vesile olduk değil mi Burhan amcam?
Allah sizden razı olsun. Ömer'imden, ebeden razı olsun. Onun gayretiyle, e, Allah'ın izniyle elhamdülillah e, camimizin duvarlarını boyamak nasip oldu. E, Ömer'im anne ve babasının ruhuna hitaben inşallah şöyle bir hayra vesile oldu. Bizi de biraz zoraki oldu ama Allah ebeden razı olsun. Çok iyi oldu. Biz de inşallah inşallah hissedar olmuşuzdur.
Allah razı olsun abim benim. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Değerli dostlar, Rabbim hayırlarımızı kabul eylesin inşallah. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.